Merhaba, ben Özge Küçükkaya. otuz Gün Yoga Harekete Geç serisinin otuzuncu dersine hoş geldin. Bütün bir yıla yayacağımız enerjiyi bugün burada belirledik. Buradasın, otuzuncu günde benimlesin. otuzuncu dersi pratik edeceğiz bugün birlikte. Bu seriyi birlikte tamamlamak üzereyiz. Bu enerjiyi paylaşmak, umarım bu seri, bu yolculuk sana iyi gelmiştir. Harekete geçmene vesile olmuştur. Lütfen benimle deneyimini, yorumlarını paylaşmayı unutma. Instagram üzerinden beni özge nokta küçükkaya hesabıyla bulabilirsin. Seriyle ilgili deneyimini, senin hayatındaki çalışma şeklini bana mutlaka mesaj olarak yaz. Umarım bu yolculuk kendine yaklaşmana, kendine dönmene vesile olmuştur. Bu pratikte kendinden başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Eğer hazırsan hadi gel hemen pratiğimize başlayalım. Dört ayak pozunda başlıyoruz pratiğe. Eller omuzun, dizler kalçanın altında yerleşsin. Biraz burada eller ve dizlerin üzerindeyken bedenin ne tarafa doğru gidiyor, neye ihtiyaç duyuyor hissederek, dirsekleri bükerek, omurganla dalga yaparak, hissederek biraz buranın içinde kal. Ve gözlerini kapatabilirsin. Biraz bedeninin doğal olarak akmasına ve ihtiyacı olduğu yöne doğru gitmesine izin vererek kal. Bir süre burada nefesle hareket edeceğiz. Duy nefeslerini. İzin ver bedenin akmasına. Her yöne gidebileceğini bil ve rahat ol. Nefes yumuşak olsun. Omurgadaki ısınmayı hisset. Ve yavaş yavaş sabit bir noktaya doğru taşı kendini. Küçük küçük hareketlerle, bir anda değil. Yavaş yavaş.
Ve şimdi pelvisini iki el bileğinin arasına doğru dizleri hafif geriye kaydırarak kendini kobra pozuna getir. Ellerini organize etmen gerekebilir. Kobra'da ellerin önde ve yerde, omuzları arkaya ve geriye yuvarla. Şimdi buradayız. Bu pozu hisset. Parmakların açık. Sabit bir şekilde kobra pozunun içine gir. Burnundan nefes al. Burada ellerinin yere itişiyle omurgandaki etkiyi hisset. Nefes al. Ver. Yavaş yavaş karnını, göğsünü belki bıraktın. Biraz yüzüstü. Sonra tekrar açtın omuz başlarını arkaya ve geriye yuvarlayarak. Şimdi poz bu. Bunun içinde nerelere götürebilirsin bedenini? Biraz bunu, bunu araştıralım. Ellerini açabilirsin geniş. Biraz araştırmacı bir tavırla. Bırak kendini pozların içine. Belki hep aynı hareketi yaptığını fark ediyorsun. Ellerinden dirseklerine gel. Burası nasıl bir yer? Sphinx. Belki yine ellerine çıkma ihtiyacı. Bak omurganda ellerinin yeri değiştikçe nasıl bir açılma yaratabiliyorsun. Ayakların hep yerde. Ve kal buranın, bu alanın içinde özgürleşerek. Beden, dirsekler bükülüyor. Kollar, dirsekler bükülebilir. Hareket genişleyebilir. Ve sabit bırak kendini, yat yüzüstü. Belki ellerini başının altına koydun ve sadece şu an bu duruşun etkisini hisset. İçsel olarak burada yaptığın araştırma nasıl geldi sana? Hisset bedeni, nefesi, şu anki varlığını hisset. Yavaş bir şekilde başını kaldır. Elleri yere yerleştir. İterek yeri kendini aşağı bakan köpek pozuna, dizlerini yerden kaldırarak yavaşça taşı.
Eller yerde, omuz genişliğinden biraz açık, ayaklar kalça genişliği, bakan köpekte. Ellerin ve ayakların belki parmak uçları yerdeyken, topuklar bile kalkmışken nereye gitmek istiyor beden? Hisset burada. Ve burada bir kural yok şimdi. Kendine ihtiyacın olan yere doğru götür. Hissedeceksin bu yere, izin verirsen eğer kendine akmaya başla yavaşça. Nefes seninle. Küçük hareket edebilir. Hareketi büyütebilirsin. Ayak dışlarını hissedebilir. İçlerini hissetmek için ayaklarını mobil kullanabilirsin. Topuklarını kaldırarak kalçanı yükseltebilir. Ayaklarının dışlarını ve içini yere yerleştirebilirsin. Bak nasıl gidiyor beden yine. Hep aynı yerlerde misin? Biraz daha alanlar yarat ve kendini genişleterek hareket et. İçinden nasıl geliyorsa genişleyerek. Ve yavaşça dizleri yere indir. Kendini çocuk pozuna getir. Alnın ellerinin üzerine, kalçan topuklara konsun. Bu akış, bu özgür hareketten sonra hislerine bak. Duyumlar nasıl? Omurgan, ellerin, kolların, bileklerin içi. Bedenin nasıl şu an? İçinde özgürlük aradığın bu beden, nefes ve zihin dengede mi? Nefes sakin. Ellerin ve dizlerinin üzerine doğru tekrar gel. Ve yavaşça ayak parmak köklerini takarak iki dizini yerden kaldır. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Sağ bacağı kaldır. Bacağın havadayken biraz bacağınla havada bir deneyim yaşat bacağına. Belki kontrollü, belki kontrolsüz. Ayağa izin ver, bacağa izin ver. Aksın. Nereye istiyorsa.
Bacağının havada olmasını hisset ve bırak aksın bacak. Kayganlaşsın bacak. Sağ adımını yavaşça öne doğru taşıyarak sağ elinin dışına yerleştir. Sol ayağı biraz yere doğru kaydırarak. Şimdi burada hareket edelim biraz. Daha geniş. Ayaklarımızın her köşesini hissedebilir miyiz yerde? Biraz daha ihtiyacımızı görebilir miyiz? Özgür hareketin içinde. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Sen sadece kendi bedenini anlamak için bir yolculuktasın bu derste. Nereye gittiğine bak. Fiziksel bir pozu, bir formu kendine yaklaşmak için kullandığını fark et. Kollarda da özgürlüğü belki bulabilirsin. Ve yavaşça eli yere yerleştir. Geriye dön. Aşağı bakan köpektesin. Bir sabitlik içinde. Kollar itiyor yere, baş eriyor. Sadece bir dur. Nefesi hisset durduğun alanda. Formdan öte içerideki alanı fark et. Hareket seni kendi içsel alanına yaklaştırsın. Sağ ayak matın ortasında sol bacağı kaldır yukarı. Yavaşça sol bacağını havada seyahat ettir. Bırak nereye gitmek istiyor? Beden ihtiyacını hareketin içinde bulsun. Yavaşça sol adımını getir. Sol elin dışına gönder. Sol elin dışına geldin. Ve ellerin yerde şu an. Ayak, sol ayak tam yerde. Şu an bu pozdasın, yüksek bir kertenkele. Şimdi bu pozu değiştirip dönüştürebildiğini hatırlayarak, bedenine güvenerek kendini pozun enerjisiyle ihtiyacına doğru yönlendir.
Nereye doğru gitmek istediğine içsel alandan bakarak karar ver ve biraz hareket. Biraz hareketin içinde özgürlük. Hareketin içinde yumuşaklığı, kendini bulduğun bir yer. Neye ihtiyacı var? Bu formla bedeninin. Bu form kendi bedeninin ihtiyaçlarını anlaman için bir araç. Ve aksın nefesinle her şey. Ve yavaş bir şekilde şimdi sol ayağı geriye gönder. Plank'ten dizlerini yere doğru indir. Buna geri dön. Biraz çocukta kalacağız. Alnın yerde. Hisset ve duy kendini. Şu anki duyumların nasıl? Bak kendine. Ve belki şimdi kolları ileriye uzattın. Başının tepesine hafifçe başının kenarlarını yerde dolaştırabilirsin. Biraz hisset başının yerde olmasının nerelere iyi geldiğine bak. Başı şimdi yere bırak ve biraz baş kenarlarını üstünden geçerek biraz zeminde hisset. Temasını toprakla, yeryüzüyle, başın, yanağının belki. Bak burası nasıl hissettiriyor. Ve gel dört ayağa tekrar ve ayak parmak köklerini tak. Dizleri yerden kaldır. Ellerinle ayaklarına doğru yürü. Ve Tadasana'ya gel. Dağ pozundasın. Burada şimdi kolların bedenin yanında, ayakların sabit yerde istediğin aralıkta olabilir. Kollarını bedenine doğru çarparak sağa ve sola doğru biraz hareket et. Biraz bu akışa doğru bırak kendini. Başını da kontrol ediyorsan başı da bırak.
Ve biraz burada kalalım. Burada olmayı yaşayalım. Bak, kollarının özgür uçuşması nasıl bir etki yarattı sende? Ellerinin bedenine teması. Özgür bir yer. Kendi bedenin ve nefesinin içinde özgür bir alan. Ve yavaş yavaş kendini sabitliğe, merkeze getir. Dur burada. Hiçbir şeyi kontrol etmeden sadece dur ve duyumsa. Kendine yaklaştığın bu pratik anını tüm hücrelerinde hisset. İhtiyacını gözlemleyip onu karşılayabilmenin yarattığı o eşsiz duyumu hisset. Ve bu gücü içinde yarattığını fark et. Bu gücü kendi öz kaynaklarınla içinde yarattığını fark et. Ve yavaşça kendini bir oturuşa doğru getir. Kalbinin önünde birleştir. Baş parmakların kalbine ve birbirine değsin. Çeneni yavaşça göğsüne doğru al. Kendi öz varlığına doğru bir yolculuğa çıkabilme cesareti gösterdiğin için teşekkür ederek ve şükrederek pratiğini tamamla. Gözlerini o değerli varlığa doğru aç. Namaste. Namaste. otuz günlük bu yolculuğun sonunda kendine yaklaşabilmene yardımcı olabildiysem çok mutlu olurum. Yolculuğuna eşlik etmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. Bu seri senin için faydalı olduysa çevrendeki insanlara da tavsiye edebilirsin. Paylaşacağım diğer serilerden ve diğer derslerden haberdar olmak istersen YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Yoga ile ilgili püf noktaları paylaştığım Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Özge nokta Küçükkaya yazarak beni oradan da bulabilirsin. Bu otuz gün boyunca burada benimle pratik yaptın. Kim bilir belki bir gün bir yoga inzivasında, bir yoga tatilinde ya da kampında buluşarak yüz yüze ve canlı olarak da ders yapabiliriz. Benimle daha uzun sürelerde pratik yapmak istersen de Akasha Yoga Online Zoom stüdyoma katılabilirsin. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsin. Sonraki derslerde görüşmek üzere, hoşça kal. Kendine çok iyi bak.